Sosyal medyada ne kadar aykırı bilgi verirseniz o kadar çok izleniyorsunuz. O yüzden bu sıralar sporun kalp sağlığına zararlı olduğuna dair şeyler görüyorum. Bakın, spor 100 yıldır araştırılmış bir şey ve her zaman kalp sağlığına iyi geliyor. Hatta şunu biliyoruz ki spor riskli kişilerde bile kalp sağlığında olumlu etkiler veriyor. Ne demek? Zayıf bir kişi spor yapmadığı zaman spor yapan bir kilolu kişiden daha fazla risk altında. Diyelim ki birden fazla risk faktörünüz var. Yani aile hikayeniz var, kolesterolünüz yüksek, tansiyonunuz var. Bu hasta grubu hiç bunlar olmayan bir gruba göre şayet spor yapıyorsa onlardan daha az riskli. Her yaptığınız 1 saat spor ömrünüze 3 saat katıyor. O yüzden kardiyo egzersiziyle beraber kaslarınızla çalıştırdığınız sporu haftada en az 3 gün hayatınızın içine yerleştirin. Bel çevrenizi koruyun, kilonuza dikkat edin. Ama kardiyo egzersizi ömür uzatır. Spor çok iyi bir şeydir. Sakın ihmal etmeyin. Her duyduğunuza inanmayın.